Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi ben hazırlandım. Saçlarımı düzleştirdim, makyajımı yaptım. Böyle simsiyah bir kombin yaptım ve nereye gidiyorum? Biraz şaşıracaksınız. Bir iş mülakatına gidiyorum. Koreli bir şirket. Bakalım nasıl geçecek. Daha önce hiç böyle şirketvari bir yerde Kore'de iş mülakatına gitmemiştim. Dönüşte size aktarıyor olacağım. Bugün Kore'de misemonji var. Yani Çin'den gelen kirli hava burayı da çok fazla etkiliyor. O yüzden dışarıda fazla durmayacağım. Direkt mülakat yerine gideceğim ve geri geleceğim. Geldiğimde sizinle deneyimlerimi paylaşırım. Hem de birazcık sohbet ederiz. Böyle birkaç günümü vloglamak istedim. Bu arada Korelim Amerika'da iş gezisine gitti. Bir 10 gün falan orada olacak. 50-60 yere falan başvuru yaptım ve bir tanesi <laughs> geri döndü sadece. Bu da bir şey, bu da bir tecrübe. Gerçekten hani beni alacaklarını düşünmüyorum <laughs> açıkçası ama gidip bir tecrübe yaşamak istiyordum. Şimdi çıkalım.
Mülakattan sonra birazcık dolaştım, kahve falan içtim. Çok da dışarıda durmamaya çalıştım. Telefonlarımıza sürekli uyarılar geliyordu. Hani maskesiz dışarı çıkmayın, mümkünse dışarı çıkmayın falan diye. Çünkü o ince toz direkt sizi hasta ediyor. Ufak bir takı alışverişi yaptım. Şimdi size onu göstereceğim. Daha sonrasında da mülakat nasıl geçti onu birazcık anlatacağım. Bu arada saçlarımı kendim düzleştirmeye çalıştım ama o konuda pek iyi değilim. Bir de böyle saçlarım çok da düzleşmiyor gibi geliyor bana. Çok kabarıyor kendim düzleştirmeye çalıştığımda. Genellikle fön çektiğimde de inanılmaz yapışıyor. Yani ikisinin ortasını bir bulamadım. O yüzden genellikle böyle dalgalı fön yapıyorum. Yapacaksam, hani uğraşacaksam, ama bugün nedense böyle düz kullanasım geldi. Nasıl olmuş? <laughs> Düz saç yakışıyor mu bana yoksa dalgalı mı yakışıyor? Bilemedim. Sanki dalgalı daha çok yakışıyor gibi. Hatta ben en çok saçlarımı denizden çıktıktan sonra seviyorum. Çünkü o kadar güzel böyle kıvır kıvır oluyor ki çok aşırı seviyorum doğal görüntüsünü. İkili yüzüklerden aldım. Biri böyle daha gri siyah, biri böyle daha kahverengi. Bunların bende mor ve yeşili de var ve çok seviyorum. Yani bu yüzükleri kullanmayı da çok seviyorum. Plastik olduğu için zaten hiç rahatsız falan da etmiyor. Şöyle bir küpe aldım. Bunu da çok beğendim. Hem böyle gümüş hem de altın detayı var. Bildiğiniz böyle halka küpe. Bunun da bana yakışacağını düşündüm. Çünkü halka küpeleri çok seviyorum. İnanılmaz kurtarıcı oluyorlar. Hem böyle modern bir hava katıyor. Hem de yani bence stili tamamlayan en önemli unsurlardan biri takılar. O yüzden çok önem veriyorum. Kore'de de tasarım takılar, modern takılar gerçekten çok güzel. Hem dükkanlarını gezmek çok zevkli hem de inanılmaz fazla çeşit oluyor. Ve eğer ki düzgün kullanırsanız çok uzun sürelerde kullanabiliyorsunuz. Ben parfüm ve deodorant gelmeyecek şekilde kullanmaya çalışıyorum. Bu tasarımı da çok beğeniyordum ama böyle direkt kulağa yapışık şekilde Bulamıyordum. O yüzden görünce bundan da aldım. Ben hem gold seviyorum hem silver seviyorum. Bu arada ben Slow Museum'dan bundan 2 ay önce falan gümüş bir ipince kolye almıştım. Ucunda ufacık kalp vardı. Galiba fotoğraf atmıştım Instagram'a, hatırlamıyorum. Ama ben o kolyeyi ya düşürdüm ya kaybettim. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Ya da bir çantanın içinde falan denk gelemedim ama uzun süredir ortalıkta yok yani. O yüzden kendimi cezalandırdım. Kolye almadım bu sefer. Sadece küpelerden aldım. Küpe ve yüzük aldım sadece. Bir de böyle bir şey aldım. Bunu da tasarımına bayıldım. Bu da boncuklarla gümüşü kombinlemişler. Yüzükler genellikle çok değişken oluyor. Yani 5000 won'a da var, 15.000, 20.000 won'a da var tasarımına göre. Küpeler de yine 10.000 won'la 15.000, 20.000 won arasında değişiyor fiyatları. Bu arada çok daha ucuza bulabileceğiniz takıcılar da var. İşte metroların içinde daha böyle Türkiye'deki uzak ışıklar gibi daha franchise takı mağazaları falan da var. Ama onlardan yaptığım alışverişler beni hep mutsuz etti. Hemen karardılar, kötü oluyorlar, soyuluyorlar falan. O yüzden ben böyle bir tık daha butik mağazalara yöneldim ve gerçekten çok beklediğimden de uzun süre kullanabiliyorum. Bir soyulma oluyor, ne bir kararma oluyor. Gerçekten böyle jeonpo gibi ya da işte ara sokaklarda bulduğum butik mağazalara şans veriyorum. Aslında benim çok böyle beğendiğim bir tane tasarım takı mağazası var. Onlar hem altın hem gümüş üzerine de tasarımlar yapıyorlar. Yani çok beğendiğim şeyler var ama biraz fiyat olarak pahalı. Yani istediğim sadelikte ve tasarımda bir şey bulamıyorum. Bulsam da Kore'de genellikle neden bilmiyorum ama rose gold çok tercih ediliyor. Yani böyle ya beyaz altın ya da rose gold çok tercih ediliyor. Hani istediğim gibi tam altın, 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 altın renginde altın, sade ve şık tasarımda bir şey bulamıyorum. Bir tek böyle daha koleksiyon ürünleri oluyor. Onları çıkarıyorlar falan. Ben de bakıyorum şu anda. Eğer bir işe girersem oradan kendime bir altın kolye almak istiyorum. Burada inanılmaz açım ve yemek söyledim. Tek başıma olunca yemek yapmak da içimden gelmiyor. 2 gündür nohut pilav yiyordum evde. <laughs> Nohut pilav yapmıştım. Artık 3. günde de döktüm yani bir kısmını maalesef bitiremedim ve artık içine de et girdiği için bozulacak gibiydi. Bugün artık dedim yemek söyleyeyim. Evet, mülakata gelince. Mülakatım beklediğimden çok garip geçti. Şimdi benim mülakata gittiğim şirket bir telekomünikasyon şirketi. Ben şöyle düşündüm, hani işte turistlere, Kore'de yaşayan öğrencilere vesaire sim kart satacağımızı düşündüm. Çünkü bu başvurduğum işe bu arada full time bir işti. Sabah 10'la akşam 7 arası. İşte bir saat öğle arası vardı ve bu işe 73 tane aday başvuru yapmıştı.
O yüzden ben çok şaşırdım açıkçası hani beni çağırıyor olmalarına. Çünkü İngilizce bilen bir Koreliyi de çağırabilirlerdi. Çok güler yüzlülerdi. Hani söyledikleri her şeyi anlayabildim. Ama biraz böyle bana bazı şeyler kaypakça geldi. Yani sanki benden yararlanacaklarmış gibi hissettim. Çünkü bana ilk sordukları şey Busan'da bildiğin bir Türk komünitesi var mı dediler. Beraber buluştuğunuz, vakit geçirdiğiniz ya da kullandığınız bir web site, ortak vesaire gibi bir şey sordu. Ben de Busan'da çok fazla Türk tanımadığımı, böyle bir komün olmadığını ve çoğunlukla göçmenlerin, Türk göçmenlerin Seul'de yaşadığını söyledim. Busan genelinde de çok fazla yabancı olmadığı zaten belli. Hani herkes Seul'de yaşıyor, bütün yabancılar. Çoğunlukla yabancılar hep Seul'deler çünkü. Ve bana dedi ki işte biz aslında seni şu pozisyonda düşündük. İşte sen bu grupları bulacaksın, göçmen gruplarını. İşte bu gruplardan bize müşteri bulmaya çalışacaksın. Onlara işte kapı çaldı. İşte o göçmen gruplarından onlara müşteri bulmamı istiyor. Ama daha beni işe almadan bunu yapmamı istiyor. Ben de böyle şey oldum. Bayağı bir şaşırdım açıkçası. Çünkü hani ben bu insanları bulsam bile beni işe alıp almayacağının garantisi yok. Ve neden böyle bir şey yapayım? Paramı ver, yapayım. <laughs> Ya bana çok saçma geldi. İşte ben şey dedim, hani Türk bulmam çok zor. Telefon artı işte sim kart paketleri falan satabileceğim birini bulmam çok zor. Hadi buldum, bana niye güvensin, neden güvensin? O da garip geldi. Bilmiyorum, benim pek karakterime uyan bir iş gibi gelmedi. Gideceğim de o göçmenleri bulacağım da işte gruplardan, sosyal medyadan onlara yazacağım da gelin bizden sim kart alın falan diyeceğim de çok garip geldi yani bana. O yüzden olmadı yani. Ama mülakat tecrübesi olarak kendimi çok iyi hissettim. Yani söylediklerini anlayamamaktan korktum. İşte Busan aksanı var. Busan aksanıyla konuşma ihtimalini düşündüm. Çünkü benim için zor oluyor onların lehçesini anlamak. Yani bana tecrübe oldu diyebilirim ama böyle yabancılardan yararlanmaya yönelik ve bu insandan nasıl bir çıkar sağlarım falan kafasında ilerlemesi biraz garip geldi. Hani beni işe al, işte 3 hafta eğitim varmış falan filan. İşte eğer ki telefon artı sim kartı paketi satarsam işte maaşım haricinde bir de komisyon olduğunu falan söyledi. Ama tutup hani iPhone satıyorsunuz, anladın mı? Bu kolay bir şey değil. Ve hani ne bileyim, bana neden güvensin? <laughs> Bilmiyorum yani, ben öyle düşünürdüm.
Başlamak istiyorum. Neden? Aceleleri yok. Sürekli sakinler ve Hinduizm dininde karma denilen bir şey var. Yani her ne yaparsan karmaya inandıkları için de gerçekten çoğu dürüst insanlar. Yani Bali. Ama Bali'ye Jakarta'dan ya da diğer şehirlerden gelen, yerleşen, iş yapan insanlar da var. Ve Balilerin söylediğine göre onlara biraz daha dikkat etmek gerekir. Neden Bali? Yemekler güzel, mekanlar güzel. Her ne istiyorsanız bulabileceğiniz bir 20 dakika kadar bir uzaklıkta gidip gelebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Ben Umalas'ta kalıyorum. Umalas, Canggu ile Seminyak'ın ortasında bir yer. Orayı da tercih edebilirsiniz her iki tarafa yakın olmak için. Bu arada kalacağınız olmuyor Bali'de. Muhteşem mekanlar, fiyatlar hep aynı.
Günaydın canlarım. Ertesi gündeyiz. Saat 12'ye falan geliyor ve ben ancak kendime gelebiliyorum. Havaya baktım. Bugün dışarı çıkasım vardı aslında ama yine Çin'den gelen sarı toz bugün de devam ediyor ve hava sağlıksız olarak gösteriyor. O yüzden bugün camları açıp evi havalandırmadım bile. Maalesef Kore'nin bir gerçeği bu. Özellikle bahar ve yaz aylarında daha fazla oluyor bu hava kirliliği sorunu. Dijital pazarlama kursum var. Güney Kore'de olduğum için derslere katılım sağlayamıyorum. Video yayınlarını sonradan izliyorum. O video yayınları da belli bir zaman diliminde oluyor. İzlemezseniz dersi kaçırıyorsunuz. O yüzden bugün onu yapmam lazım. Şu an Korelimsiz geçen 5. gündeyim ve bayağı sıkılmaya başladım. Aslında bir seyahat planı yapabilirdim ama biliyorsunuz yakın zamanda Seul'e gidip geldik. Tam böyle Donggyu'nun fuara gittiği tarihle Kore Çin yeni yılı, bu Seollal dediğimiz lunar yeni yıl tatili üst üste denk geldiği için şu anda fiyatlar uçmuş durumda tüm Asya'da. Yani aslında bakarsanız Japonya'yı araştırdım. Hani bir 5 günlüğüne gidip geleyim falan diye. Ama dediğim gibi bu lunar yeni yılı sebebiyle fiyatlar bayağı bir uçmuştu. Büyük ihtimalle insanlar tatili zaten Kore devleti uzattı. Yaklaşık bir haftalık bir tatil var. Bir de onun üstüne büyük ihtimalle kendi izin günlerini birleştirdiler ve böyle uzunca bir tatil planı yapmak istediler. Burada Korelim tatilde burada olacak. Tatil bittikten sonra bir plan yapalım dedik. Dongyu ile 2 günlük bir kaçamak yapacağız. Yine elimden geldiğince vlogluyor olacağım.
Kocamsız hayat çok sıkıcı. <laughs> Japon arkadaşım var, Haruka ve Lisa. Lisa hamile ve şu anda başka bir şehre taşındı eşinin işi dolayısıyla. Haruka var. Haruka da Busan'da ama Busan'ın böyle sonunda resmen oturuyor ve evden çalışıyor. Ortak bir yerde buluşmamız demek hafta içi özellikle akşam 8'i falan buluyor. O yüzden onu çok zorlamak istemiyorum. Onun dışında Alessia var, İtalyan arkadaşım. O da inanılmaz derecede hasta oldu. Aynı Dongyu gibi sürekli antibiyotik kullanıyor falan. Onunla da o yüzden görüşemedik. Sonra burada bir tane Türk arkadaşım vardı, takipçim İrem. O da izliyorsa onu öpüyorum. O da Türkiye'ye gitti. Bana yazmış işte Türkiye'den bir şeyler istiyorsan getirebilirim falan diye. Bir anda böyle bir yalnız kaldım. <laughs> O yüzden böyle bir biraz down hissediyorum. Ama göç zamanı böyle şeyler oluyor. Yani Sydney'de yaşarken böyle birazcık daha arkadaş açısından şanslıydım. Çünkü çalışıyordum. Bir kere iş arkadaşlarım vardı. Çıkışta takılıyorduk, partilere gidiyorduk, yemek yiyorduk. Bazen gece 1'de bile mesaimiz bitse biz mesela Zeynep diye bir arkadaşım vardı. Onunla gidiyorduk, bir şeyler yiyorduk. Onun dışında ev arkadaşım hep evdeydi mesela. Hani sosyalleşmek istesem direkt salona geçip onunla muhabbet edebiliyordum. İşte çok fazla Sydney'de yaşayan Türk arkadaşım vardı. Zaten Türkler çok fazla. Hani böyle ne bileyim Betül vardı, Burcu vardı, Gizem vardı. Bir sürü arkadaşım vardı hani Sydney'de. Ama Busan'da onun birazcık eksikliğini hissediyorum. Bir de böyle hani mesela Japonlar ya da Koreliler mesela onları düşündüğümde çok yoğunlar abi. Hani gerçekten inanılmaz derecede çok çalışıyorlar. İş ve özel hayat dengesi Sydney'e kıyasla birazcık daha böyle yoğun durumda. O yüzden böyle çok onlarla falan da görüşemiyorum. Zaten arkadaşlarımın hepsi, bütün yakın arkadaşlarım Türkiye'de yaşıyor. Hani onlarla konuşuyoruz, ediyoruz falan. İşte <clears throat> bir tane arkadaşım var mesela İrlanda'da yaşıyor, Selen. Çocukluk arkadaşım. Ve mesela o şu anda Türkiye'de ama ben Türkiye'de değilim. Yani yurt dışına taşınan da çok arkadaşım oldu. Ve mesela onlarla denk gelme ihtimalim çok düşük. Başak var mesela, Polonya'ya taşındı. Hani Başak'ı da ben senelerdir görmüyorum. Hani ne zaman denk geleceğimiz de belli değil ya. Tanıdığınız biriyle buluşmak çok daha farklı oluyor. Çünkü o enerji zaten uyuşmuş. Belli bir yaştan sonra arkadaş edinmekte de zorlanıyorsunuz ve hani üşeniyorsunuz, insan tanımaya üşeniyorsunuz. Ona zaman ayır, şey yap, sonra işte o farklı bir insan çıksın, arkandan kuyunu kazsın falan. Hani çok zor ya, insan ilişkileri çok zor. Çünkü gençken daha fazla krediniz oluyor insanlara karşı ama yaş aldıkça o kredi daha da azalıyor ya, tahammülünüz azalıyor, kendinizi ön plana koyuyorsunuz ve yalnız kalmak da okey diyorsunuz bir yandan ama bir yandan yalnız kalınca da canınız sıkılıyor. Değişik ya, bilmiyorum, göç psikolojisi biraz değişik. Bir yandan da böyle hani hep işlere falan başvuru yapıyorum. Bir insanın bir şeyi Bir kez söylerim ben, hani ısrar edemem. Öyle şeylerim yoktur yani. Hani almak istiyorsa alır kafasındayım. Öyle oy satışçı işte bravo bu kadar şey sattı falan. Öyle bir motivasyonum yok benim. Bilmiyorum yani. Hani hiçbir zaman olmadı. Hani otellerde çalışırken mesela upsell sistemi vardı. Herkes çok böyle upsell yapmaya çalışırdı. İşte paketler satmaya çalışırdı. Benim de güzel satışlar yaptığım olmuştu. Upsell'ler, çünkü biz yaptığımız upsell'leri böyle euro şeklinde alıyorduk otelde çalışırken. İşte Orta Doğululara falan büyük araçlar. Bu büyük araçları rent-a-car yapıyordum. O da günlük işte 400 euro falan oluyor. Ama adam zaten dünya zengini. Hani Suudi Arabistan'dan falan geliyorlar. Adam 400 euro tamam diyor mesela. Hani zaten 7-8 kişiler. Onlar için konfor önemli. Tamam diyordu mesela. Ben o 400 eurodan bilmem işte atıyorum 80 euro falan komisyon alıyordum. Ay o dönem ben çok güzel para kazanıyordum ha. Şimdi düşünüyorum. Şimdi düşünüyorum mesela gerçekten güzel para kazanmıştım. Yani o dönem 2019 benim Dongi ile tanıştığım sene. <laughs> Benim Dongi ile tanıştığım sene ben işte çok ünlü premium otellerden birinde çalışıyordum. Ortalama Türk Hava Yolları çalışanı biriyle aynı maaşı falan alıyordum. Şaka gibi gerçekten ve çok gençtim yani. Hani 24 yaşında falandım. Upsell falan yapıyordum çünkü. Bir de şey de çok güzeldi otelde çalışırken. Bak şimdi mesela düşününce çalışmayı özlediğimi fark ediyorum. Gerçi ortam çok boktandı da. Herkes birbirinin arkasından konuşuyordu. Birbirinin kuyusunu kazıyordu. Herkes birbirine çok zorbaydı. Anlayış yoktu. Bok gibi bir eğitim vermişlerdi. Hani eğitim kafası hiç yoktu. Direkt senden yararlanmaya yönelik, tehdide yönelik falan mal mal insanlar vardı. Para açısından güzeldi harbiden. Ben de 6 ay dayanabildim. Bu baskılara ve mobbinge dayanamayarak <laughs> otelciliğe sonsuza kadar veda ettim gibi bir şey oldu. Yani şey kafasına girdim. Kendi otelimi açarım. Haftanın 6 günü çalışıyorsunuz. Uzun saatler falan. 10-12 tane otelin rezervasyonlarından sorumluydum. Hepsinin özellikleri farklı, odaları farklı. Birinde küvet var, birinde duş var falan. Yani bir sürü şey ezberlemeniz gerekiyor. Binlerce kod var falan. Mobbingden ve stresten dolayı öyle bir noktaya gelmiştim ki mesela gidiyordum, azar işitiyordum. Bana diyordu ki bunu yapma. Masama gelip oturuyordum. Oturduğum an aynı hatayı yapıyordum. Yani hiçbir şekilde beynim o durumu proses edemiyordu. Yani hata yapmamaya çalıştıkça daha çok hata yapıyordum. O da Aşırı stresten dolayı. Aslında ne kadar yanlış bir şey. Çünkü tehditle bir şeyleri yapmaya çalışırken daha fazla batırıyordum falan. Yani eğitim açısından gerçekten çok kötüydü ya. Ve yani en en premium otelden bahsediyorum. Hani en zincir, en premium otellerden birinden bahsediyorum. Ve orası öyleyse diğer küçük otelleri, böyle Antalya'daki falan otelleri düşünemiyorum ya. Hani orada çalışan insanlar kim bilir neler yaşıyorlar böyle sahil otellerinde falan. Ya zaten duyduğum çok fazla otelcilik hikayesi var. Çok fazla zorbalık yaşandığı, bir oda bile verilmediği, günlerce duş alamadıkları çalışanların bu sahil otellerinde, özellikle Antalya işte bu civarlarda çalışanlar, o sıcakta güneşin alnında çalıştıkları falan. Bu arada ben hiç sahil otelinde çalışmadım. Ama ileride mesela Dongü ile şey hayalimiz var. Hani bir butik otel olabilir, bir hostel olabilir, bir guest house olabilir. Böyle daha chill, daha böyle rahat bir şeyleri yapabileceğimiz, işte maksimum atıyorum 10 odalı bir yer falan işletmek isteriz. Yani ileride öyle bir sermayemiz olursa tabii. Böyle ne alaka ayaktayım ve bir anda sizinle 20 dakika sohbet etmem. Şu an şeyi fark ettim. Ben ayaktayken daha fazla konuşuyorum. Ve bizim Dongü'yle en çok sevdiğimiz şey walking talking'dir. Yani <laughs> biz Dongü'yla yürüyüşlere çıkarız, uzun yürüyüşlere ve böyle bir saat boyunca hem yürüyüş yapıp hem sohbet ederiz. Bu bizim en sevdiğimiz aktivitedir. Ve işte bizim düğün yemeğimizde Dongü bir konuşma yaptı. O konuşmada falan bundan bahsetti. Çok romantik bulurum <laughs> böyle şeyleri. Ve şu anda neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben oturarak sizinle konuşunca daha fazla tutuluyorum. Yani tutukluk geliyor bana. Ama ayakta konuşunca bunun acaba benim sahne kişiliğimle alakası <laughs> olabilir mi? Ay, aydınlanma yaşadım şu an. Hani mesela ben böyle yıllarca rap falan yaptım ya, hani sahnelere çıktım, işte çocukluktan beri tiyatrolar yaptım, dans gösterileri, işte ondan sonra işte düğün salonlarında yapılan rap partileri, ondan sonra işte gittik tiyatro salonlarında yaptık, büyük sahnelerde yaptık, Nayah'ta falan çıkmıştım, işte klaplarda çıktık, Taksim'de, Cihangir'de, orada burada, Kadıköy'de, galiba Dorak'ta da çıkmıştım, hatırlamıyorum. Mesela hep ayakta bir şeyler yaptım ya, hep böyle ayakta fiziksel ve işte ben o zaman belki de ofis işlerini o yüzden mi iyi yapamıyorum? Mesela bunu da düşünüyorum. Hep kendime fiziksel işlerde daha mutlu hissederim mesela. Hani daha konuşkanımdır, daha üretkenimdir. O eller, kollar, bacaklar mutlaka oynamalı. Bilmiyorum, ben böyle fiziksel işlerde bir tık daha kendimi iyi hissediyorum galiba. Ama işte fiziksel işlerde de şimdi benim yaşım oldu 30. Hani 30 yaşından sonra Ne kadar süre ayakta durabilirsin ya da ne kadar süre 20 yaşındaki biriyle kıyaslanabilirsin. O yüzden çünkü biyolojik bir zaman da var, biyolojik bir gerçek de var. Belli olmuyor muhtemelen. Ben bunu hep böyle Reels videolarında keşfettim. Ben böyle işte Reels videolarında falan arada kamerayı Korelime veriyorum. Diyorum ki hani beni çek yürürken falan. Hani manzara falan da çıksın, beni çek diyorum mesela. Abi o videoları ben izliyorum. Nasıl yürüyorum biliyor musunuz? Bu böyle gidiyor. Sol ayağım düz gidiyor. Bu böyle gidiyor. Böyle. Resmen böyle yürüyorum. Bu zamanla ben işte gittim fiziksel işlerde çalıştım. İşte baristalık yaptım, restoranda çalıştım falan filan. Hani guest relations yaptım. Hafta sonları da böyle modellik ajans işlerine falan gidiyordum. Onlar da full ayakta olan işlerdi. Etkinlik işleri, konser işleri falan. Hani tamam, en çok Sydney'de hissettim diyebilirim. Çünkü Sydney'de ayakta kaldığım dönemde böyle kalçamda bir ağrı, belki fıtık da olabilir bilmiyorum ama işte bu ayağımı içe atmaktan dolayı da olabilir. İnanılmaz zorlandığımı ve işte ayak bacak ağrıları falan yaşadığımı hissettim. Bunun dışında işte günlük barista işlerine gidiyordum mesela, etkinliklere falan yine Sydney'deyken. Onda da şey, şimdi yoğun olmayan işletmelerde müşteri geliyor, sen bir iki kahve yapıyorsun, gidiyorsun, veriyorsun kahvesini falan. Ama bazen sıra oluyor, özellikle bu işte take out yapan yerlerde sıra oluyor. İnsanlar sabah işe gidecekler ya da bir toplantıya girecekler ya da bir organizasyon var orada. İşte orada insanlar sıraya giriyor, tamam mı? Sırada 100 tane kişi var. Senin 100 tane kahve çıkartman gerekiyor. Ve boynun nasıl biliyor musun? Boynun 2 saat boyunca böyle. Böyle kahve yapıyorsunuz ve boynunuz sürekli aşağıda böyle 2 saat boyunca böyle hafif kaldıramıyorsunuz bile. Allah'ım, ben o gün kaç saat çalıştım? 3 ya da 4 saat çalıştım. Eve gittim. Boynum tutuk arkadaşlar. Boynum tutulmuştu ve ben böyle <laughs> böyle şey olmuştum hani like what the fuck, barista olmak çok zor, işte boynum ağrıyor, ben işte böyle çalışamam falan. Bir de Sydney'de biliyorsunuz coffee shoplar sabah 6'da açılış yapıyor. Sabahın 4'ünde kalkıp gitmişim. Neyse, hafıza kartım uyarı veriyor. Birkaç tane video sileyim. Sonra yine konuşuruz.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.